Yunus Emre demiş ki 5. sınıfa kadar Perili Annem'deki baş periyi Allah sanıyordum.
Oha!
<laughs> Yani Perili Annem nasıl bir program abi yani?
Perili annem ne ya?
Perili Annem dediği şey mi?
Sihirli Annem olmasın yani.
Sihirli Annem. Sihirli Annem, evet.
<laughs> Bir cahillik daha.
<laughs> Yani evet yani
Yıllar.
Yani 5.
Yunus'cum.
5. sınıfa kadar izlemişim, bari adına bak.
sınıfa kadar.
Ya da Perili Annem diye bir dizi var hiç bilmediğimiz ve böyle bayağı dini dizi, anladın mı böyle yani Allah gibi falan, ne bileyim.
Biz de aşırı cahillik.
Yok öyle değildir herhalde.
Değildir. Sihirli Annem vardı.
Sihirli Annem.
Bir de Sabri yok, Perili
Sabrina'nın çakması da vardı bir tane de onun adını hatırlamıyorum. Sihirli Annem
bir şey ya, bir şey to değil, bir şey toydu o yine.
bilmiyorum. Sihirli Annem Sabrina'nın büyüyüp de ha evet çocuk çocuk sahibi olmuş versiyonu gibi.
Selena, Selena. Hmm. Selena, Selena.
Kocalar bilmiyor orada şeyi, büyü dünyasını falan. Ama bence yerinde bir sanrı yani tanrı.
Oo. Oradaki köpeği şey seslendiriyordu ya bir adam Ha, Metin
Metin Serezli seslendiriyordu.
Evet, rahmetli.
Serezli o dizi değil mi? Evet.
Nevra Serezli de oynuyordu.
Oynuyordu.
Sanırım Nevra Serezli de Allah karakteri sanırım.
Yok,
Baş peri o değil mi?
Hayır hayır. Sihirli Annem.
onların hepsinin bağlı olduğu daha büyük bir peri bacı var.
He. Allah var. <laughs> Neyse.
E ne karışık. A, geç geç.
Onlar cadı, büyücülük falan hep günah. Burada biz bunu şey yapalım, noktalayalım.
Günah günah. Geç, karıştırma onları. Çok oo çok karışmış onlar. Senin dur bir dakika, bunu yapmam lazım. Senin ağzından çıkanla kulağının kesiştiği yerde sen neredesin ya? Çok karışmış ya oralar. Çık oradan ya sen.
Ne bu, ne taklidi?
Anlayan anladı.